Selam millet. Naber? Bugün çok konuşulan dizi Bahar hakkında kaçırmak istemeyeceğiniz bomba gibi gelişmeler var. İlk olarak malum konuya değinelim. Dizinin Haziran'da biteceğine dair söylentiler ortalıkta dolaşıyor. Ama durun, acele etmeyin. Birsen Altuntaş'a göre çok büyük bir aksilik olmazsa Bahar yeni sezona devam edecek. Yani henüz gözyaşlarınıza hakim olmanıza gerek yok. Ama bekleyin, daha bitmedi. Yeni sezonda bir zaman atlaması olacak. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama zaman atlamaları her zaman olayları renklendirir, değil mi? Detaylar henüz gizli tutuluyor olsa da büyük olaylar yaşanacağını söyleyebiliriz. Şimdi yürek burkan kısma gelelim. Sevilen Efsun karakterini canlandıran Nihal Yalçın diziden ayrılıyor. Evet, biliyorum kabullenmesi zor. Efsun'un karakteri ciddi bir hastalığa yakalanmış durumda ve trajik bir sonla karşılaşacak mı belli olmasa da ayrılışı kesin. Bir diğer sıcak konu ise Bahar'ın Evren'i nikah masasında bırakması. Bu bomba hayranları ikiye böldü. Bazıları bunun olumsuz bir karakter gelişimi olduğunu söylerken, bazıları da dramayı merak ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Şimdi, kamera arkasında da bazı değişiklikler oldu. Senaristler Ayça Üzüm ve Nergis Herdem İnce projeden ayrıldı. Bu birkaç ay önce oldu ama hala önemli. Tüm bu değişikliklerin sebebi bu olabilir mi? Kesinlikle. Değişikliklerden bahsetmişken, dizi geçen sezona göre reytinglerde düşüş yaşadı. Bu da ilk iptal söylentilerini körükledi. Ancak dizinin devam edeceğinin onaylanmasıyla, yapımcılar izleyicileri geri kazanmak için yeni olaylara bel bağlıyor gibi görünüyor. Ve izleyici görüşlerini unutmayalım. Hayranlar internette çok sesli bir şekilde hem sevgilerini hem de mevcut hikaye örgüsündeki hayal kırıklıklarını dile getiriyorlar. Bahar'ın evreni terk ettikten sonraki karakter değişimi özellikle yankı uyandırdı ve bir fikir fırtınası yarattı. Özetle, onaylanmış bir devam, dramatik bir zaman atlaması ve sevilen bir karakterin vedası var. Tam bir iniş çıkış ama bizi diziye bağlayan da bu, değil mi? Bu güncellemeyi faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayın. Ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.